Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemi şakalayacağım. Anneme hamile olduğumu söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecek. Şşt. Eee, şıllık yakalanırsın işte böyle. Ben sana gitme demiştim. Anne, şey ben sana bir şey söyleyeceğim. Söyle anneciğim. Söyleyeyim mi? Kızım söyle, dizi izliyorum. Ben hamileyim. Ne? Hamile misin? <laughs> Kızım sana bu tiple kim bakar ya? Kendi kendine hamile bıraktın sen. <laughs> Ya ben hamileyim. Lan seni gören erkekler secdeye yatıyor be. Sen şu tip... Ya çekil git önümden ya. Çekil önümden. Gerizekalı. <laughs> Ya dram dizisi izliyorum burada, geldin güldürdün ya gerizekalı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip ve videonun altına yorum atmayı unutmayın. Haftaya yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. I love you YouTube.